8. SINIF TÜRKÇE DERS KİTABI sayfa 130. Metnimizin ismi Dilimiz Kuşatma Altında. Hazırlık çalışmaları 1. soru. Çevrenizde Türkçe olmayan tabelalar var mı? Varsa bunlar hakkında düşünceleriniz. Çevremizde birçok Türkçe olmayan tabela var. Her kelimenin Türkçesi varken niçin yabancı dillerdeki kelimelerin tabelalardaki kullanıldığını anlamıyorum. Örneğin Kütahya Otel, bakın Q yazmış. İngilizce'deki Q harfini kullanmış. Kütahya Otel. Efe Car Wash, yani araba yıkamanın İngilizcesini kullanmış. İkincisi, Türkçesi varken yabancı sözcüklerin kullanılmasını doğru buluyor musunuz? Doğru bulmuyorum. Dilimiz bizim korumamız ve gelişmemiz gerekirken bizi biz yapan bir değerdir. Eğer bu şekilde davranırsak dilimizi unuturuz. Dilimizi unutursak kendimizi, milli duygularımızı unuturuz. Şimdi metnimizi birlikte okuyalım. Dilimiz kuşatma altında. Televizyon kanallarımızın, reklamcıların dikkatine. Bir şeyi sahiplenmek, korumak, geliştirmek, sürdürebilir kılabilmek için yüreğimize, beynimize silinmemecesine yerleştireceğimiz duygu sevgidir. İnsanoğlunun toplumsal yaşamında, ilişkilerinde sevginin var olma gerekliliği bana göre değişmez kuraldır ya da öyle olmalıdır. Kişi mesleğini sevmezse başarılı olamaz, ilerleyemez. Kendini sevmezse gelişemez, mutsuz olur. Çevresine yabancılaşır. Aile bireyleri arasında sevgisizlik çocuğu yalnızlığa iter. Çocuğumuzu sevmezsek onu topluma çeşitli sorunlarıyla tek başına terk etmiş oluruz. Bu böylece sürüp gider. Nereye mi varmak istiyorum? Konuştuğumuz Türk diline, dilimize, ana dilimize. Öyle görüyorum ki biz kendi dilimizi konuştuğumuz, yazdığımız, insanlara ilişki kurmakta aracı olan Türkçemizi sevmiyoruz. Neden mi? Seviyor olsaydık, dilimize özen gösteriyor olsaydık, çocuğumuza gösterdiğimiz ilgiyi, sevgiyi, özeni, emeği Türk diline verebilmiş olsaydık bugünkü duruma düşmezdik. Osmanlıcadan, Acemce'den, alıntı sözcüklerden arındırılmış bir Türkçeyi yerleştirmek uğruna Cumhuriyet'ten günümüze yapılan çalışmalar süre dursun, Türk dili şimdi yepyeni bir tehditle karşı karşıya. Küreselleşme adına İngilizcenin kuşatması altında giderek benliğinden, özünden uzaklaşıyor. Kimi aydınlarımız, yazarlarımız, çizerlerimiz, basınımız, sanatçılarımız, televizyon kanallarımız, reklamcılarımız, sözün kısası hemen hepimizin katkısıyla dilimiz giderek yozlaşıyor. Öyle bir duruma geldik ki alfabeyi bile değiştirdik. Harfleri İngilizce telaffuzu bile dillendirmeye başladık. Taksim, Taksim diye yazılıyor. Bununla kalınsa iyi. Başka hiçbir dilde görülmeyen bir buluşma, yabancı dillere özenilerek müthiş bir yaratıcılık Yaratıcılık örnekleniyor. Dönerci, eskici gibi Türkçe sözcükler İngilizce eklerle zenginleştiriliyor. Börek Center, Boncuk Center gibi. Metnimiz arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Videonun süresini kısaltmak için arkadaşlar bu şekilde devam etmiyorum. Hemen birinci etkinliğimize başlayalım. Birinci etkinlikte bir bulmacamız var arkadaşlar. Bire bakalım. Dünya milletlerinin ekonomi, siyaset ve iletişim bakımından birbirine yaklaşmaya ve bir bütün olmaya götürmek, globalleşmek arkadaşlar. Bir numara yukarıda baktığın zaman küreselleşmek. 2. Kitapçık. 2 numara broşür. 3. Çevresini sarmak, çevrelemek, kuşatmak. 4. Özündeki iyi niyetleri bir takım dış etkinliklerde zamanla yitirmek, soysuzlaştırmak, özünden uzaklaştırmak. 4 numara arkadaşlar yozlaşmak. Bir işin yapılması için harcanan beden, kafa gücü, zahmet. 5 numara arkadaşlar emek. 6. Bir düşünceyi kolay hatırlanıp tekrarlanabilir bir biçimde ifade eden kısa çarpıcı söz, motto, slogan. 7. Söyleyiş özelliği, şive. 8. Farsça, Acemce. 9. Bir işin elden geldiğince iyi olmasına çabalama, özenme, itina, özen. İkinci etkinlik, metinle ilgili soruları oluşturup yanıtlarını yazalım arkadaşlar. Kişi mesleğini sevmezse sonuçları ne olur? Kişi mesleğini sevmezse başarılı olamaz, ilerleyemez. Kendini sevmezse gelişemez, mutsuz olur, çevresine yabancılaşır, aile bireyleri arasında sevgisizlik çocuğu yalnızlığa iter. Türk dili hangi tehditle karşı karşıya kalmış? Küreselleşme adına İngilizcenin kuşatması altında dilimizin giderek yozlaşması. Halkın doğru ve güzel Türkçe'ye özendirilmesi için hangi araç kullanılabilir? Yaygın bir iletişim aracı olan televizyon kullanılabilir. Bir ulusun parçalanmasına ne sebep olabilir? Kültür ve dilin yozlaşması olabilir. Üçüncü etkinlik metnin konusu ve ana fikri. Metnin konusu Türkçenin yozlaşması. Ana fikir, ulusumuzu korumak istiyorsak öncelikle dilimizdeki yozlaşmaya engel olmalıyız. Sayfa 134 dördüncü etkinlikte bana çeşitli paragraflar verilmiş. Bu paragraflardaki anlatım biçimlerini bulmamız isteniyor. Anneme armağan olarak aldığım cam kavanozu yemek masasının üzerine bıraktım. Annem mutfağa girdi, sandalyeye oturdu ve masanın üzerindeki kavanoza bakmaya başladı. Kavanozun üzerindeki senin için yazısını okuyunca gülümsedi. Evet, öyküleyici bir anlatım var. İkincisinde arkadaşlar çevre sorunlarının en önemli boyutu bence ekonomidir arkadaşlar. Burada ise tartışmacı bir anlatım var. Büyük kubbeli serin divan bugün daha sakin, daha gölgeliydi. Pencerelerinden süzülen mavi, mor sincap, rengi bahar aydınlığı, çinilerin yeşil derinliklerinde birikiyor, koyulaşıyordu. Burada da bir betimleme yapılmış.
Saklambaç en az iki kişiyle oynanır. Burada da ise arkadaşlar saklambaçı anlatmış, açıklayıcı bir anlatım yapılmış. Sayfa 135'te bir şiir var. Bu şiiri okuyup size hissettirdiklerini anlatan bir konuşma yapınız diyor arkadaşlar. 6. etkinlik, günümüzde sıkça kullanılan bazı yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Bu da start alma kelimesi. Start İngilizce bir kelime arkadaşlar. Başlamak. Center yine arkadaşlar İngilizce bir kelime, merkez. Relax olmak, rahatlamak. E-mail, e-posta, elektronik posta. Animasyon, canlandırma. OK, tamam. Trend, eğilim. Link, ilişim. Monoton, tek düze. Jenerasyon, nesil. 7. etkinlik. Buradaki cümlelerin öğelerini bularak karşısındaki öğe dizilişle karşılaştırınız, eşleştiriniz diyor arkadaşlar. İlkini zaten D ile eşleştirmiş. Bu gitti. Bunu şöyle çiziyorum arkadaşlar. Harfleri İngilizce telaffuzuyla dillendirdik. Dillendirdik. Yüklem arkadaşlar. Dillendiren kim? Biz, gizli özne. Burada verilmemiş. Neyi arkadaşlar? Harfleri belirtili nesne. Nasıl dillendirdik? İngilizce telaffuzuyla. Bu da arkadaşlar zarf tümleci. Yani cevabımız C. Türkçe sözcükler İngilizce eklerle zenginleştiriliyor. Zenginleştiriliyor. Yüklem, zenginleştirilen ne? Türkçe sözcükler yüklem. Nasıl? İngilizce eklerle zarf tümleci. Konuştuğumuz, yazdığımız Türkçemizi sevmiyoruz. Sevmiyoruz. Yüklem. Sevmeyen kim? Biz arkadaşlar. Neyi? Konuştuğumuz, yazdığımız Türkçemizi. Bu da arkadaşlar F ile eşleştirdik, belirtili nesne. Diziler bu konuda adeta yarışıyorlar. Yarışıyorlar yüklem. Yarışan kim? Diziler özne. Burada bu konuda ve bu konuda yer tümlecidir. Adeta da zarf tümlecidir. Onu da A ile eşleştirdik. Türk dili giderek benliğinden, özünden uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor yüklem. Uzaklaşan ne? Türk dili özne. Nasıl uzaklaşıyor? Giderek uzaklaşıyor. Neden arkadaşlar? Benliğinden, özünden. Bu da yer tümleci. 8. etkinlik. Dilimiz kuşatma altında metninden aşağıdaki görselden hareketle bilgilendirici bir metin yazalım. Yozlaşan dilimiz. Günümüzde yabancı dillerden alınan sözcüklerin konuşmaların, yazışmaların içerisinde yerleştirmek tabiri caizse moda oldu. Sırf havalı görünmek, dikkat çekmek amacıyla yapılan bu iş aslında çok tehlikeli. Nasıl sigara insanı yavaş yavaş öldürüyorsa Türkçe içine yabancı kelimeler karıştırmak dilimizi yavaş yavaş öldürüyor. Gerek gündelik hayatta gerek internet aleminde kullandığımız dil her zaman her geçen gün Türkçeden giderek uzaklaşıyor.
Pek çok yabancı kelime Türkçeyi istila etmiş durumda. Elbette ki bu duruma sebep olan yine bizleriz. Yabancı bir kelimenin Türkçe karşılığını kullanmak yerine o tabiri aynı şekilde dilimize sokuyoruz. Gündelik hayatımızda kullanıyor, bütün iletişim araçlarımızda yazılı ve sözlü olarak yaygınlaşmasına sebep oluyoruz. Bu durum Türkçenin yozlaşmasına neden oluyor. Açılan dükkanlara ve iş yerlerine milletçe yabancı isim koyma yarışına girmiş durumdayız. İş yeri tabelasında yabancı kelimeler yazdığında dükkanımızın daha havalı olduğunu düşünüyoruz. Tıpkı konuşurken araya birkaç yabancı kelime sıkıştırdığımızda olduğu gibi, oysa bu durum daha havalı ya da daha güzel görünmüyor. Sadece aslımızı inkar etmeye çalıştığımızın bir göstergesi oluyor. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.